Merhaba arkadaşlar. Şu an ben akşam, bugün biz Yamanlar Koleji'ndeydik. Danstan provadan geldim ve hala aynı kıyafetlerle oturuyorum.
Buraya koş.
Ama çok yoruldum, hiç değiştirecek halim yok. Bir saat altıda geldik. Saat şu an kaç bilmiyorum. yedi sekiz falan. Vallahi saatlerdir bunlarla geziyorum. Ama çok yoruldum orada gerçekten, yani gel git et. Çok yorucuydu. Orada video çektim, o videoyu da şu an yüklüyorum. Yükleniyor. İzleyebilirsiniz.
Burada.
İsmi ise Yamanlar Koleji. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Konuşuyoruz.
Birazcık da uykum var gibi, acayip bir his var. Burada ben şu an yine babaannemlerdeyim.
Aa burada burada.
Bugün burada kalacağım çünkü babam belki alamazmış veya geç gelecekmiş.
Büyük mü kalsın? Büyük mü küçük?
O yüzden galiba bugün babaannemlerde kalacağım. Ve sıcak yani. Şu an akşam. Hava karardı. Böyle. Çok, çok. Batın. Batın. Gel. Gelmedi. Merhaba arkadaşlar yap. Merhaba arkadaşlar yap. Hadi arabanı göster arkadaşlara.
Geldim.
Ayık istiyorum.
Araba gösteriyorsun, evet. Böyle bir arabası var. Böyle. Bu normalde üstü takılıyor ama onu koparmış, nereye attıysa attı.
Fu. Ben bunu kırdım.
Ben bunu kırdım diyor bir de kendisi. Açık bir cevaplaması da var. Hadi öp beni.
Birinci kır.
Öp beni.
Benim bu ben seni.
Her tarafım tükürürüm.
Benim bu ben seni.
Gidiyor.
Benim bu ben seni.
<laughs> Her tarafımı öptüm.
Bir kalan var.
İşte. Şimdi ben birazcık çalışma masama geçiyorum ve boyama yapmak istedi canım. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi boyama olarak bu kitabı seçtim ben. Böyle bir çiftlikli bir boyamam var. Bir de mum boya var ama kardeşim bunun kutusunu mahvetti. Böyle bir boya. Ve kardeşim bunu da kırdı şu. Ee, kahverengi rengi göstereyim. Kırdı. Ben bunu o kadar özenle saklıyordum ki o kırdı ama.
Sözü batın kırdı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar boyamaya başlayacağım ben. Bu arada bunun böyle e, ay, kalem tıraş ve silgi hediyesi de var. Bence kaçırmayın derim ama bunu bilmiyorum. Oho, okullar açıldığında aldım ben ta. Şimdi ben bu boyamayı bitirmişim. Arka sayfaya geçiyorum. Buna şöyle bir at. Bu atı da boyayacağım. Atı boyayacağım pardon.
Adı boncuk.
Şimdi ilk olarak burayı hangi renge boyanır? Hangi renk boyanır burası? Hiç atlarda görmedim ki. Neyse bu kırılmış olanla boyayacağım burayı. Çünkü başka düzgün bir renk olmaz galiba buraya. Arkadaşlar ben şimdi kapatacağım. Birazcık boyayayım sonra size göstereyim. Arkadaşlar ben boyadım ama çok saçma bir şekilde oldu böyle. Ayakları mor, kulaklarının şu tarafları şey. Ha burada güzel gözüküyor. Yalnız şu e, siyah gri değil. Şu renkte bir siyah. Ama belli olmuyor. Işık çok kötü nedense bilmiyorum. Böyle ay dolabı kapatmamışım. Ben de diyorum burada duran ne durmadan böyle. Ama şu siyahları birazcık daha böyle coşturalım. Durun. Çünkü çok grimsi duruyor. Ama bence iyi ya. Şöyle birazcık üstlerinden geçersek. Hı. Ha böyle çok iyi duruyor. Ha. Şimdi arkadaşlar ben devam edeceğim. Sonra gösteririm. Hoşçakalın. Arkadaşlar boyama bitti ama yalnız tek e, yerler ve hava kaldı. Onları boyamak istemedim. Bu şekilde. Şimdi bu M'ciklere geçiyoruz. M'lere. Hadi devam edelim.
Benciklere.
Arkadaşlar şimdi ben sıkıldım. Şurada bir tek ağacı boyadım. Şimdi kaldıracağım, canım sıkıldı. Bunları kaldıracağım ben. Kaldırayım öyle açayım. Hadi görüşürüz.
Çay
Arkadaşlar ben şimdi eşyalarımı kaldırdım. Canım sıkılıyor öyle. Çok canım sıkıldı.
Şurada düştü.
Bir bozukluk var ama ne kadar varmış bir sayalım, merak ettim.
Bak orada düştü.
Buldum buldum. Merak ederim ben.
Tanımam mı seni?
otuz
Aha.
kırk elli kuruş.
Aha. Elli kuruş mu?
elli kuruş ver. elli kuruş kalmış.
O yemek parası.
Ne yemeği be?
Yiyorsun gerek.
Allah'ım ya.
Okuldan okulda.
Böyle bir cüzdanı var. Bunu zaten okul çantamda ne vardı? Ay okul çantamda ne pardon. Çalışma masamda ne vardı görmüşsünüzdür. Bu şekilde.
Cüzdan. Cüzdan.
Arkadaşlar şimdi ben ne diyeyim anlamıyorum. Çok e, çok ama çok canım sıkılıyor. Böyle bir oje aldım yine. Oje değil, tırnak cilası. Cila aldım.
Kiraz.
Bit bitmedi yalnız bu. Bitmeyen oje. Biz sabahtan beri kuzenim Ayşe Sıla ile yani öf, saatlerdir sürüyoruz. Bitmedi hala. Bitmedi. Hala başında. Yani çok acayip bir şey. Ve burada slime var. Slime yaptım.
Sülümo.
Şaka şaka şey e, benim e, bizim kitaplarımız var. Onlar fasiküllerini koparırken arasında bunlar var, onu aldım. Böyle çok şey acayip bir madde.
Sülümo.
Slime değil. <laughs>
Sülümo.
Slime.
Sülümo.
Silime.
Sülümo.
O kadar ne oldu? Ay, of donuyor.
Bu kaç?
Beş.
Beş mi? Bu kaç?
Sessiz ol.
Bu kaç?
Tamam.
Bu kaç? Bu kaç?
Tamam. Sessiz ol.
Bak.
Sessiz ol. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini bir arada toplayamıyorum.
İçeceğim.
Olmuyor hepsini. Ojeyle bir bastırıp yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Yani oje kutusuyla. Ama olmuyor. Burada bugün, bugün cuma, bunu söyleyeyim.
Bu ne?
Kardeşim geldi. Bugün cuma, bunu söyleyeyim.
Cuma mı?
Evet ya. Yarın cumartesi, yarın okul yok.
Bugün cuma.
Yarın arkadaşlar eminim bir sürü video çekebilirim. O da çekebilirsem. Hatıra kutumda ne var çekmeyi düşünüyorum.
Benim de kursum var.
Efendim.
Arkadaşlar ay bir şey aldım.
Sonra gün.
Arkadaşlar belki yarın e, şu kalpli kutumda ne var çekebilirim. Hadi bir de bu çalışma masamın yanında duran bir dolap var ya. Oranın videosunu çekebilirim. Çalışma masamda e, çalışma masamda ne vardı gördüğünüz şurada altta bir bilgisayar kasası bölümü var. Orayı çekebilirim yani. Hatıra kutumda ne var çekebilirim. Ama şu dolaptan pek emin değilim. Belki çekerim, belki çekmem de. Ama mutlaka bu bölümü belki çekerim.
Kaşındım.
Şimdi çekeceğim bir videoları ama ayarlamam lazım.
Suda kaşınıyor.
Düzgünce. Arkadaşlar bence şimdilik benden bu kadar olsun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.